Brolar selam, bir yayına daha hoş geldiniz. Bir batıla daha hoş geldiniz. Piyade destesi geçen sefer <laughs> elimizde patlamıştı. <laughs> Hadi piyade destesiyle devam edelim. Biz beklerken Çipet Peti ardında tepelerin. Çipet Pet geldi işte tam da 22. saniyenin içinde. Sonu olmadı ama neyse. Karşımızda Rus destesi var brolar. Şu hariç. Tamam, alacağım. Tüh, 3 hasar şeyi verdi, geldi. Kartı geldi. Birisi kullanmadık. Bir sonraki el belki bir şey gelir diye. 1K'lık. <laughs> Birbirlerini öldürecekler. Keşke buna da bir oynama hakkı olsaymış. Hop, birisi eleman geldi bak, ön cephe. Bitti. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Onda da piyade var. Ambush'lu eleman attı. O tatsız. Aynen. Böyle yapalım. 1-8 gardımızı bir an evvel ön cepheye çıkartmak istiyorum. O da 1-8 gard attı. Bir kredisi var. Önü temizledi. 3 canı kaldı. Biz şimdi şunu yapacağız. Bundan kurtulalım. Sonra da öne çıkacağız. End of turn. 5 kredisi var. Elinde de 6 kart var. 4-7 guard attı. Onda da Japon müttefik var. Bizde de Japon müttefik var. O da piyade ağırlıklı gidiyor. Hadi bakalım, enteresan bir maç bizi bekliyor buralar.
Tamam. Böyle olsun. İki tane gardı var ön cephede. 1.8'lik ve 4.7'lik. 6 kredisi ve elinde de 6 kartı var. Bekliyorum ne gelecek. Bir sonraki el bizim 7 kredimiz olacak. Ambush'lu 4-4 uçak attı. Kredimizden birini harcadı. Şimdi buralar ne yapacağız? Şundan bir kurtulacağız. Sonra şuraya bir yardıracağız. <clears throat> 1-8 bir guard daha attı. 4 ile base'e saldırdı. Bir iki kredisi daha var. 1-8 bizim garda. Diğer kendi 1-8'lik gardıyla saldırdı. Şöyle ön cepheye çıkalım. Artı 4 artı 1 mi verelim herkese? Hadi öyle yapalım. Evet, budur. <clears throat> Saldırmayı seçmiyorum. <clears throat> Base'e saldırdı tekrar uçakla. Şimdi 1-7 ve 1-8 birer gardı var. 6 kredisi var.
Şimdi brolar. 3, 4, 5, 6, 7 vuracak. Ya da 3, 4, 5 vuracak. Sonra da şu. <clears throat> Base'e saldırdı tekrar uçakla. 7 kredisi var. Blitz'de 1-2 eleman geldi. Yer değişikliği yaptılar. <clears throat> Şimdi başka bir guard atmazsa ben bu sefer şu destroy kartıyla 1-6 canı kalan guard'ı oyundan çıkartmayı ve base'e saldırmayı düşünüyorum. Öyle yapalım. Yalnız hiç Japon elemanı gelmedi elimize. Kart çekemiyoruz. Şimdi bunlarla base abi. Base'in 10 canı kalır. <clears throat> 10 kredide elinde 7 kart var. Bir guard gelir. Tahmin ediyordum. Bizi 2 el sonra bitirecek. Bu şekilde devam edersek. 8'liği yoldan çıkartmanın şu an için çok mantıklı bir yolu yok gibi. Turn bizde. İşte bu işimize yarar. Artı 3 artı 3 verdiğinde 6 6 olacak elemanlardan bir tanesi. Aynen. Şöyle yapalım. Şimdi uçaktan kurtulacağız. Ama iki tane adama mal olacak bu iş bizde. İlk şu. Ah, ambush özelliği yüzünden yapamadık ama bundan sonrakileri vuruyor. İki adamımızı da kaybetmiş olduk. O birazcık rahatsız oluyor.
<clears throat> Ambush'u bir an için unuttum. Ve evet. Fakat yine de muhtemelen böyle hareket etmemiz gerekirdi. Şimdi infantry dizdi o da. Baraj kuruyor. Patatesler patateslere karşı. Evet. Eleman gitti. Oyunu bitirecektik çünkü aksi takdirde. Onu engelledi. Hepsi blitzli. Bunların saldırması hiçbir şey ifade etmeyecek buraya. İlkinde damage almayacak, ikincisinde derhal iyileştirecek çünkü. Elemanı ön tarafa sürüyorum. Bununla buraya elimiz sıkıştı. 12 kredi de ve elinde 6 kart var. Canlarımız 7-8. Guard Heavy Armor 4-6 tank attı. Piyade destesi olmadığını bize gösterdi. Hiç iyi olmadı buralar. <laughs> Hiç iyi olmadı. Dur bakayım, direkt ölüyoruz ya. Çok tatsız. Piyadesiyle şimdi öne gelecek. Ön frontline'ı ele geçirecek. Biz bir sonraki turn ona saldırarak ancak orayı boşaltabileceğiz. No, çok ağır sıçtık buralar. Şimdi Blitz'i geliyor bütün bunların, bu patateslerin tamamı. Hepsi ön cepheye. Oo. Vay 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 vay. Ağır sıçtık abi. Çok ağır sıçtık. Çok kötü sıçtık. Piyade destesinde bizi buradan kurtaracak bir kartımız. Guard diyeceğim ama hayır, yani 8-5 ve Fury ile abi bu nedir? Sonsuz Light Infantry çıkartacak. Ve yani korkunç abi. Fury ile eleman ya. Oyun bitti.
No comment brolar. Yapabileceğim hiçbir şey yok. <laughs> Şansımızı piyade destesiyle deneyelim. Aynı Flying Deck'teki gibi oldu. İkinci oyunumuzu oynadık. İkinci yenilgimizi aldık. Üçüncü oyun bakalım şeref golünü atabilecek mi göreceğiz. O zamana dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.